Arkadaşlar günaydın. Şimdi dünya borsalarındaki çöküş konuşuluyor. Dün özellikle yaptığımız analizlerde günlük grafiklerinde sata gelmek üzere olduğunu, orada satışın hızlanabileceğini konuşmuştuk. Nitekim günlük grafik sata geldiği anda dün e, satışlar yurt dışında daha da derinleşti. Hatta biliyorsunuz on yıllıklarda geçen o e, yurt dışı yukarı doğru giderken on yıllıklar hatırlıyorsanız iyi bir atak yapmıştı ama kalıcı olamayıp tekrar bir alış gelmişti ve risk iştahının tekrar kapandığını aslında görmüştük. E, dolar endekslerinde on gündür sert düşüş olduğunu ve artık bir tepki olabileceğini dün e, konuşuyorduk. Dün ilk tepkiyi vermeye başladı. Şimdi e, Euro dolar tarafı yirmi günlük ortalamasına doğru geri çekilme başladı. Biraz e, gayet normal olarak daha bir yirmi, bir on iki ellilere kadar hani bu trend bozulmuş sayılmaz ama bu şu anda bir düzeltme süreci olarak düşünün. E, dolar endekslerinde doksan yedi buçuk seviyesini kırmadığı sürece bir tepki olarak düşünün. Şimdi Euro dolara baktığınız zaman şöyle bir e, gene satışlar kısıtlı kaldı. Şöyle e, bir on dört ile bir on iki yirmi altı arası şurada bir yatay bir bandımız vardı. Burası kırılırsa dikkat edelim demiştik. Dün buranın kırılmasıyla beraber satış hızlandı ama şu çanak boyu kadar aşağıya neredeyse aslında koydu. Şöyle yapalım bakalım çanak boyuna. Burası bakın şuradaki yatay band kırılınca aslında bunun hedefi şu bölgeler. bir on iki kırk sekizler. Şimdi baktığınız zaman e, yukarı doğru hamlelerde Euro dolarda artık şu kırdığı on üç otuz on üç yirmi bölgesi, şu bölge, şu önemli destek artık direnç olarak gelecek. Bakalım buradaki çanak boyunun hedefi olan bir on iki ellilere doğru, yani daha önce de döndüğü yere doğru bir geri çekilme devam edecek mi dolar endekslerinde? Bugün bunu göreceğiz. E, sterlin dolar da keza e, euro dolarla beraber bir düzeltme yaptı. O yirmi günlük ortalamaya kadar direkt geldi. O birazcık daha e, sert düştü euro dolara göre. Sterlin e, daha kuvvetsiz euroya göre duruyor e, son on günden beri. E, baktığınız zaman sterlindeki e, bantlara, işte burada aşağıda önemli e, bir yirmi beşler var. Onun öncesinde de şu bölge vardı zaten bir yirmi beş seksen yedi. Bunun altına kaydık. Şimdi ne olacak? Bu destek artık direnç olarak karşımıza gelecek bugün. Ee, sonra karşınıza ne çıkacak? Hemen şuradaki açıyı çizeceksiniz. Şöyle bir düşüş trend açısı var. Bakın tıt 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 tıt. Ee, yatay bir yirmi beş seksen yedi direncimiz var. Üst tarafta da e, bir yirmi altı otuz ikiler var. Bakalım dolar endeksleri bir e, tepkiye devam edebilecek mi? Göreceğiz. E, U S D zarla rubleyi de gösteriyorduk. Onlarda da iki gündür sert bir toparlanma var yukarıya doğru. Ee, bunun akabinde de bizim dolarda da yirmi günlük ortalamanın üzerine attığını e, iki gündür, üç gündür söylüyorum. Nitekim dün de biz dolar endeksinin yükselmesiyle beraber kendimizi seksen dördün üzerine doğru atmaya başladık. Bakın bantlar daraldı, parabolik al çıkardı, grafik ala geldi. Şimdi dolar endekslerindeki bu tepki devam eder ise eğer biz de yavaş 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 şu seksen dördün üzerine oturabilirsek doksan, doksan beş aralığına doğru devam edeceğiz gibi gözüküyor. Seans içi grafiklere baktığınız zaman nereden döndük? Ee, şöyle bir bakalım. Bakın seksen dörtte önemli bir direncimiz vardı. seksen dördün üzerinde seksen, seksen dokuz yetmişler. Yani şurada bir bant açılacaktı. seksen dördün üzerinde bir stoplattı. seksen altıları gördü. Sonra geri çekildi. Şimdi sabah saatlerinde böyle duruyoruz. Şuradan başlayan sert bir çıkış. Şimdi yeni tepemiz neresi? seksen altı. Aşağıda neresi destek yapıyor sabah saatlerinde? seksen üç otuz. Yani şu çıkışın bir sindirmesini yapacağız gibi bugün. Tabii burada neler etkili olacak? Dolar endeksleri etkili olacak. Ee, valla sanki günlük grafik hani birazcık daha artık e, hani e, çok hızlı olmasa bile hani çünkü yine kamu bankaları falan dolar satıyor ama bir şekilde gene yavaş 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 şu seksen dördün üzerinde kaldığı sürece e, kendini seksen dokuz doksan bandına doğru tekrardan atmaya çalışacak gibi gözüküyor. Tabii şu çıkışın şu sindirme bölümünü bugün izleyeceğiz. seksen altı ile seksen üç otuz arası yaklaşık iki bin yedi yüz liralık bir hareket. seksen altının üzerinde de bu çanağı koyduğunuz zaman, yani bugün eğer dolar endeksleri tekrar hareketlenirse şurada yaklaşık şu seksen dokuzlara doğru bir doldurma gelebilir. Burası aşağı kırılırsa şurada bakın burada bir aşağı doğru bir kere şunlar önemli destek artık, şu altı seksenler, altı, altı yetmiş dokuz seksen, altı seksen bandı, burası önemli bir destek. Ama şurada ara çıkarken işte on beş dakikalıklarda bakın bir filama var. Mesela şu filamanın direnci destek olabilir aşağı dönüşte seksen iki. Ama hani muhtemelen burada şöyle kırdı gibi yapar, tekrar içine atacaktır. Yani burada biraz zaman geçirecektir. Yani günlük grafiğe baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Bu hareket normal şartlarda şöyle bir teknik göstergede e, devamını yukarıya doğru bekleyebilirsiniz gözüküyor. Altın fiyatları yatayda bir yukarı bir aşağı kırdı, tekrar stoplattı, tekrar düşüş trendini kırdı, aldırdı, tekrar döndü. Yani böyle pis bir trend e, ama işte verdiğimiz pivot nokta dün bin yedi yüz kırk beşten döndü, tekrardan buraya geldi. bin yedi yüz yirmi birlere. Dün tabii dünya borsalarının çöktüğü bir yerde tekrardan altına satış gelmesi de ilginç. Ee, şimdi nereye bakacağız? bin yedi yüz yirmi bir önemli destek, bin yedi yüz kırk beş önemli direnci. Gene şu arada oyun sahası dönecek gibi. Ee, kırk beşin üzerinde zaten elli dörtler var.
Ama yatay bir bant, bakın altmış otuz dakikalıklarda şöyle bir çıkış trendimiz var. Ee, kırk beş ile yirmi bir arası yatay bir bant gene bizi bekleyecek gibi gözüküyor. Gümüş yirmi günlük ortalamaya geldi. Ee, biraz onun altına kaymaya başladı bakın. Bantlar daralıyor. Şurada bir omuz baş omuz mu çıkarıyor? Yani altın aşağı doğru inerse gümüş hızlı bir şekilde geriye doğru çekilebilir. O yüzden biraz gümüş tarafına dikkat etmekte fayda var. Yani şuradaki şu düşüş kanal direncine kadar tepkiyi yaptı. Ee, şu anda burada güç topluyor. Bakalım yani, e, buradaki şu sıkışma nereye patlayacak? Ee, burada tabii altın da önemli olacak. Altının seyri. Yani altın bir anda aşağı kırıp tekrar bin yedi yüz sekizlere doğru gelirse burada gümüşte de sert bir satış görebiliriz. Altın kırk beşin üzerine atarsa gümüşte tekrardan şu on sekiz otuzlara doğru bir hareket görürüz. E, açıkçası bu tamamen, e, piyasanın durumuna bağlı. Bitcoin dün aslında sağlam duruyor demiştik. dokuz bin dokuz yüz ellinin üzerinde bir on bin beş yüz deneyecek gibi duruyor demiştik ki dünkü yurt dışındaki başlayan sert satışla beraber Bitcoin'e de satış geldi. E, toparlanmaya çalışıyor. Yani şuradaki şu çıkış kanal desteğini korumaya çalışıyor. Yani burası da mesela aynı bakın altının grafiği gibi. Yani yaklaşık yirmi gündür burada böyle sıkıştık. Yani şu hareketi üç bin yedi yüzden geldik. Ee, yani gerçi büyük bir hareket yani üç bin yedi yüzden doğru. Evet, sindirmeyi burada yapıyor. Bu önemli bir şey aslında. Yani orta vadeli baktığınız zaman yani üç bin yedi yüzden gelen bir enstrümanın, e, dünya borsaları çöktüğünde bilmem ne olduğunda sadece yüzde beş bile düşmesi önemli ama burada esas milat noktası dokuz bin dokuz yüz elli ve on bin beş yüz. Bu iki bant yarıldığı anda, e, Bitcoin'de tekrardan bir yukarı hareket göreceğiz ama onun haricinde şu anda tamamen bir, e, konsolidasyon süreci var gibi. Petrol fiyatlarında özellikle artık yavaş yavaş döndüğünü, e, biraz ve hani yirmi günlük ortalamanın bakın yirmi günlük ortalamanın altına geliyoruz. Parabolikler sat çıkardı. Yani günlük grafikler bir sat konumuna yavaş yavaş geçiyor. Ee, baktığınız zaman daha önce doksan altı, otuz altı, doksan sekiz, otuz yedi dolarlarda bir direnci kırıp yukarı hareket etmişti kırk üç dolara kadar. Şimdi otuz yedi dolar ilk destek olarak karşımıza çıktı ama günlük grafik görüntüleri güzel değil. Yani satış yeni başlıyor olabilir. Dün ne dedik, e, analiz yaparken şurada bir omuz baş omuz olabilir. Bu kırıldığı anda şu bant kadar aşağı bir satış gelebilir demiştik. Hemen hemen aynısı oldu. Şuradaki çıkış kanal desteğinin bakın zaten dışına da çıktık. Şuradaki omuz baş omuz ve daha önceki otuz yedi dolar direncine doğru Bir satış ve buradan destek buldu. Tekrar kendini yukarı attı. Şimdi yukarı doğru hamlelerde altmış dakikalıklarda şimdi bir kere artık şu işte kırdığı trendler artık bir direnç. Şurada kırdığı yatay mesela maliyetlenme kırk dolar. İşte şurada otuz sekiz yetmiş ve kırk dolarlar önemli dirençler. Özellikle kırk dolar. Şuradaki şu düşüş kanal direnci aşağı doğru gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. otuz yedi dolar çok kritik olacak petrol fiyatları için. Şu daha önceki direnç. Eğer otuz yedi doların da altına inersek tekrardan bu otuz üç dolar bandı açılır ki o da bir dalga daha dünya borsalarında satış getirebilir. Bu bir tepki. Bakalım bugünkü tepki ne kadar sürecek? Yani hem şimdi borsalara bakacağız, hem borsalarda hem petrolde e, tepki gelmesi gereken yerden geldi. otuz yedi dolardan otuz sekiz dolar oldu. E, bakalım bu şu düşüşün tepkisi ne kadar olacak? Yurt dışlarına baktığınız zaman bakın yirmi günlük ortalamanın nereye kadar bakın uzadı hareket. Daha önce kriz başladığında nereyi kırıp hareket hızlanmıştı hatırlarsanız bakın şu bölgeyi. Geldi bakın buraya vurdu. Bura, burası önemli bir dirençti. Buradan çekildi. Ne oldu dün? yirmi günlük ortalamanın altına sarkınca satış iyice hızlandı. Şimdi bugün bir tepki yapıyor. Bugün bakacağız. Bu tepki bugün yetersiz kalır. Ertesi gün yani pazartesi salı günü bu aşağı doğru devam ederse bu bir ters filama olur ve satış aşağı doğru devam eder önümüzdeki hafta. Dolayısıyla önümüzdeki hafta çok kritik olacak. Bu bir tepki günü gibi düşünün bugünü. bugünü. Ee, baktığınız zaman şöyle grafiklere e, iki bin dokuz yüz doksan daha önce hem şu bakın önemli bir dirençti, kırdı, test etti. iki bin dokuz yüz doksandan tepki verdi buralardan. Şimdi yukarıda üç bin doksan, üç bin yüz yirmi çok sert bir düşüş bakın. Şu sert düşüşün burada bir tepkisini, bir e, git gelini yapacak ve bakalım bu ileriki haftada bir filamaya mı dönüşecek? Dediğim gibi bir filama, ters filama mı olacak? E, bunu göreceğiz daha. Aynı şey DAX için de söz konusu zaten. Bakın o da aynı. Kırdığı destek direnç oldu. yirmi günlük ortalamanın altına kaydı. Bantlar daraldı. Şimdi burada artık grafikler bir sat pozisyonuna mı geçiyor? Yani bir on bir bine doğru düzeltme, işte S and P'de iki bin dokuz yüzlere kadar bir düzeltme önümüzdeki hafta devam edecek mi? Ee, sorular bunlar olacak. Bugünkü tepki sürecini iyi izleyeceğiz. Bu bir tepki olacak bugünkü. Tepkinin boyutunu göreceğiz, kuvvetini. Ee, on iki bin yüz elli üç önemli destekli kırıldı. Aşağı on bir bin yedi yüze sarktı. Yukarıda on iki bin yüz elli sekiz artık önemli direnç. on bir bin yedi yüz altmış önemli destek. Aşağıda on bir bin beş yüz ve on bir bin iki yüzler var.
Şimdi yurt dışı bu kadar düşerken tabii biz e, bir tık daha sağlam durduk. E, ama hatırlıyorsanız dün de dedik ki artık yavaş yavaş yani biz de yoruluyoruz. yirmi günlük ortalamaya kadar geldik. Biz de yüz yirmi beş bine dayandık dün akşam saatlerinde. Şimdi dünya borsalarında bu ikinci dalga, yani bugünkü tepki olacak. Şimdi bugünkü tepkinin boyutunu göreceğiz. Eğer bugünkü tepki zayıf kalır, önümüzdeki hafta bu bir ters flamaya dönerse işte biz de o zaman yüz yirmi beş binin altında e, biz de bir sat sinyali çıkarıp satışlar daha da derinleşir. E, baktığınız zaman dün gene iyi durduk. Ama tabii buradaki iyi durmanın sebebi şu oluyor genelde. Akşam seanslarında VİOP çok hacimli olmadığı için hani çok oyuncu olmuyor, çok algoritma olmuyor. Bizim gibi deliler oturuyor. Ee, şimdi yüz yirmi sekiz bin, yüz yirmi altı bin. Bakın şurada bir oyun sahası vardı. Buranın kırılmasıyla beraber bakın şu oyun sahasını aşağı koyduğunuz zaman yüz yirmi dört bin yüzlere denk geliyor. Buranın altında esas önemli destekler ise şu yüz yirmi iki bin sekiz yüz ve yüz yirmi iki bin iki yüz bandı. Bakın şu daha önceki flamayı yaptığı yer. Yani esas defansif alım bölgeleri yüz yirmi iki bin iki yüzler. Bu formasyonun hedefi yüz yirmi dört bin yüzler. Evet, dün çok düşmedik yurt dışı bu kadar çökerken. Hani şimdi yurt dışı bugün biraz bir tepki yaptı. Hani bakalım biz nasıl açılacağız? Gerçekten bunu bilmek zor. Ama dün de söyledim. Yabancı çok fazla yok artık. Zaten yabancı çünkü bir, bir buçuk aydan beri zaten hep sattı. E, yerli kaldı. Yerli de hani e, vermeyince veya işte atıyorum dün dediğim gibi bir iki tane kağıt sağlam durunca insanlara tekrar bir heyecan geliyor. Mesela dün Petkim dedim seksen altılarda doksan dörde kadar aldılar mesela. Niye? Petkim'e bir para girişi vardı. E, toparlandı. Şimdi bakın zaten on beş dakikalıklarda şu yüz yirmi dört, e, yüz yirmi beş bin daha önceki bir direncin kırılma yeriydi. Oraya kadar geldik. Şimdi normalde bu formasyon hedefi yüz yirmi dört binler. İşte normalde baktığınız zaman yurt dışı borsaların dün yüzde altı düştüğü bir yerde bizim birazcık daha düşüyor olmamız lazımdı. Açıkçası bunların hepsini bugün göreceğiz. Şimdi yukarı doğru tepkilerde yüz yirmi altı bin yüzler önemli bir direnç olacak. İşte aşağıda e, bir üstünde şöyle yapalım. yüz yirmi beş bin beş yüz, yüz yirmi beş bin yedi yüzler önemli bir direnç olacak bugün tepkilerde. Açılışı göreceğiz. Dün e, sağlam duran kağıtlarda, yani bugün e, böyle istekli olabilecek yerler içerisinde işte Petkim vardı. Dün Petkim'de bakın dün Petkim iyi mal almışlardı. E, şöyle bir yapalım.
Bakın Petkim'de dün iyi mal almışlardı. Yani bugün mesela aşağı açılışta işte gözler gene Petkim'de olur. Ee, hani bakalım gene alış geliyor mu gelmiyor mu diye. Dün Garanti iyi toparladı. Orada da bir alış vardı H S B C'nin. Yani e, burada önemli olan şey şu, e, piyasada bazı kağıtlar devreye girdiği anda e, yurt dışı da o sıra bir tepki veriyorsa bir anda o fazladan verilen e, rakamı çok piyasa algılamak istemiyor. E, dolayısıyla bugün dediğim gibi formasyon hedefi aslında yüz yirmi dört binler, yüz yirmi beş binler civarı kapatmıştık dün. Dediğim gibi yani yurt dışı çökerken çok fazla çökmedik. Ee, ama e, genelde bazen ertesi sabaha da bu yansıyor. Dediğim gibi akşam çok fazla hacim olmadığı için. E, bakalım göreceğiz ama e, bir şekilde çok e, şey yapmak istemiyoruz. Ama baktığınız zaman da işte dolar T L'nin günlükte ala geliyor olması, borsaların, yurt dışı borsaların günlüklerde yavaş yavaş sat pozisyonuna geçiyor olabilmesi, önümüzdeki hafta e, da bu satışların devam edeceğini hissetmeye başlarsa oyuncular yavaş yavaş bir satış dalgası başlayabilir. E, o yüzden temkinli olmak lazım. Zaten dün de uyarımı yapmıştım. E, temkinli olmakta fayda var. Bir görmekte fayda var arkadaşlar. E, yarın VİOP eğitimi başlıyor Allah kısmet ederse dostlarımızla. yirmisi de dolmak üzere. Arkadaşlar sitede şeyler değişti. Daha önce de defalarca söyledim. Üyelikler altı aylık bir yıllık yapın diye. Üyelik fiyatları değişti. Eğitim fiyatları değişiyor. Her şey değişiyor. O yüzden geç kalan varsa lütfen baksın. VİOP eğitimi, hisse eğitimi gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. İkinci grup da dolmak üzere. Hafta sonu bayağı bir zaten konuşacağız. Dediğim gibi yarın tekrardan eğitime gelenlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.